Günaydın anne.
Günaydın kızım.
Ne yapıyorsun anne?
Dersimi çalışıyorum.
Hı?
Şu andan itibaren dondurmanın bile faydalarını biliyorum.
Yaşasın! Artık kışın da dondurma yiyeceğim.
O kadar uzun boylu değil küçük hanım.
Ya.
Oo, sofra hazırlanmış. Harikulade valla. Bayanlar, kitap mı okuyoruz? Nedir o?
Ya unuttum, bazı şeyleri gözden geçiriyorum. Şu yediğimiz şeylerle ilgili.
Ispanak gibi, yoğurt gibi falan diyorsun.
Evet. Sen biliyor musun proteingiller kim? Nişastagiller kim?
<laughs> Kim de benden zaten bu olaya hakimiyetin çok ciddi bir şekilde belli oluyor. Tabii ki de biliyorum.
Hı, o zaman nişastaya bir örnek ver bakalım.
Makarna.
Proteine bir örnek ver.
Yumurta.
Ha, peki o zaman dondurmanın yararını söyleyebilir misin?
Bakterileri öldürür.
Ya Yavuz, sen bu kitaptaki her şeyi biliyor musun?
Bu kitabı mı? Vallahi hayatımda ilk defa görüyorum. Ama hayatım boyunca ne yediğimi bilmeye çalıştım. Sıra sende. Vitaminler.
Meyveler mesela. Portakal, mandalina.
Peki bu kolaydı. Şimdi daha zoruna geçiyoruz. Fosforlu bir şey söyle.
Benim yoyom.
Hayır canım, balık.
Çok etkilendim. Şimdi zor bir şeye geçelim. Bakayım, bakayım, bakayım. Heh, senin deyiminle soruyorum. Rezene kimdir, ne yapar?
Nakış diker. Ne yapacak Yavuz? Rezene bir Ege otudur. Esasında mideye çok iyi gelir. Yemeği vardır, çayı da vardır. Bir de dur bakayım. Bebekleri uyutmak için geceleri onlara içirilir.
Aşkım gerçekten çok etkilendim. Yani sen daha dün ıspanaktan bir haberken vallahi çok etkilendim.
Yavuzcuğum, ben bütün bunları biliyorum. Fakat anlatmak istemiyorum. Yani ukalalık olmasın diye.
Aşkım sen bana alındın mı?
Hadi Yavuzcuğum hadi. Çayını iç de çık, işe geç kalma. Toplantın iyi geçsin ki dün akşamki gibi yine gecemiz zehir olmasın.
Alınmışsın sen, alınmış.
Ah.
Ben bu gece karar verdim kuş olup gökte uçmaya. Ay Avni, o kadar mutluyum ki. Hani neredeyse Betüş'ü arayıp diyeceğim ki kız ben bugün kafeye gelmeyeyim, kocamla baş başa kalayım diyeceğim.
Ah, öyle söylenir mi? Ayıp. Ah, ah.
Ama ne ayıp ayol. Hem zaten o diyor arada bir gelme Suzan diyor. Çok çalışıyorsun diyor. Dinlen diyor. Ay şu çayımı içeyim de sonra şey yaparım, ararım.
Aa sahi bana bak. Betüş'ü aramışken şu Dudu Hanım'ın telefonunu al da ben de bir teşekkür edeyim.
Dudu teyzeyi mi? Ne teşekkürü?
Ah, tabii Suzan gece anlatamadım sana. Hiç fırsat vermedik.
Neyse, her şey Dudu Hanım'ın sayesinde oldu.
Anlamadım, ne oldu?
Yani nasıl anlamazsın? Düşünsene Rıza'nın gelip halamı almasını, sonra senin gelip beni birdenbire şeyde kafede bulmanı, geri getirmeni. Yani her şeyi Dudu Hanım ayarladı. Tabii ki sihirle ayarladı. Bunlar kendiliğinden olacak değil ya.
Avni, kocacığım şaka yapıyorsun değil mi hayatım? Hadi çimdir beni. Hani halan gitti, eski perili günlerimize döndük. Bu onun şakası değil mi? <laughs> Allah seni. <laughs>
Ya çok ciddiyim Suzan. Ben de anlamadım. Yani bir iyilik meleği gibi böyle beliriverdi. Alaaddin'in sihirli lambasından cin çıkar ya. Pışt diye böyle yanımda belirince ben de şaşırdım. Bana ne sordu biliyor musun? Senin evliliğini ne kurtarır dedi.
Avni, Avni sus, ben bunun şakasını bile duymak istemiyorum. Bak şimdi perileri bitirip meleklere başlama lütfen.
Öyle konuşma Suzan. Yani bana inanmıyorsan aç Dudu Hanım'la sen konuş telefonda. Yani bana öyle görünen kadın sana haydi haydi gerçeği anlatır.
Ay, ay Avni, ben sana bir gerçek söyleyeyim mi?
Hı?
Doğuruyorum Avni.
Ne diyorsun Suzan?
Aa, ay doğuruyorum.
Aa Suzan şaka yapma. Şaka yapma. Ben şaka.
Ambulans çağır. Çabuk Avni. Ay gidiyor.
Ne diyorsun? Ne yapacağım ben Suzan? Ama ne derin nefes al. Hani öğretmişlerdi.
Ay ay anne.
Ben ambulans çağırıyorum.
Yeşil zeytine bakayım, yeşil olsun. Ay.
Ne oluyor ayol? Suzan Hanım mıydı öyle çığlık atan?
Yoksa... Ay evet. Sanırım Suzan doğuruyor.
Yaşasın. Hadi gidelim.
Ya nereye gidiyoruz? Okul var.
Ben bugün okula gitmem. Ben de.
Ben de çalışmam Allah.
Ben de gideyim bari.
Sayın seyirciler, dün gece Türkiye'de ve dünyada çok sayıda insan peri gördüklerini iddia etti. Söylentilere göre yardıma ihtiyacı olan herkese bir peri tarafından yardım edilmiş. İlginç olan şu ki bütün bu insanlar gördükleri periyi aynı biçimde tarif ediyorlar. Sarı saçlı 60 yaşlarında şık bir bayan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.